Mücadeleyi şu şekilde değerlendirebiliriz. Yani bir hafta boyunca Başakşehir'in sistemin üzerine odaklandık. Bülent Hocam'ın antrenmanlarıyla. Gerçekten bu sistemi çözdük. Gördüğünüz gibi zaten 10 kişiyle de zaten mücadelemizi son dakikaya kadar devam ettirdik. Fakat out olan bir pozisyon korner oluyor. Gol oluyor. Rey'in penaltı pozisyonu var. Maalesef verilmiyor. İlk yarıda bir pozisyon var. Rey son adam tutuyor, boynundan yere yıkıyor stoper oyuncu. Fakat son adam olduğu için ne hikmetse faul verilmiyor. Çünkü verilse büyük bir ihtimal kart verilecek. Onun haricinde genel anlamda baktığımızda başa baş mücadele ettik. Ekonomik anlamda ve kalite anlamda iyi bir takımla mücadele yapacağımızı biliyorduk. Sonuna kadar mücadelemizi yaptık. Yani söylenecek de fazla bir şey yok. Tebrik ediyoruz. Avrupa Kupası'na giderse de Başakşehir'e başarılar diliyoruz. Oyuncu kardeşlerimiz içeride gerçekten çok kıran kırana mücadele ettiler. Dostane bir maç oldu. Dışarıda da aynı dostane olmasını isterdik. Özellikle Çağdaş Hocam'ın biraz önce yayıncı kuruluşa da söylediğimde hiç tasvip etmediğimiz bir olay. Sporcumuzla mücadele ediyorsun, kırmızı kart gösteriyorsun. Yani buna gerek yok. Çağdaş Hoca'yı ben çok uzun yıllardır tanıyorum. Beyefendi olduğuna inanıyorum. Kişiliğinin çok dürüst bir karakter olduğuna da inanıyorum. Tabii orada bir pozisyon oldu. Bundan sonra da yapmayacağına da inanıyorum zaten. İlk ve son olacağına inanıyorum ama bir önce eksik oynatıyorsunuz hocam bizi. <laughs> Ondan sonra da 3 puan gidiyor. Buradan insanlar ekmek parası kazanıyor. Sadece biz değil, çalışanlarımıza kadar. Maalesef onlara şu anda engel olduk. Bunu vebalini ödeyecek. İkincisi, hakem hocalarımıza söylüyorum. Yani şimdi hakemlerimiz gerçekten çok sıkıntılılar. Onları da biliyoruz, anlıyoruz. Kötü niyetli olduklarına inanmıyoruz. Hiçbir şekilde inanmıyorum. Hepsi insan, sevgi ve saygıyla maça başlayıp sevgi ve saygıyla bitiriyoruz. Müsabaka anında belki hiddetli davranışlarımız oluyor ama şimdi bu maç küme düşmeme mücadelesinde olan bir takım mücadelesi olsa, yani bu tür hatalarla biz küme düşsek ya da Başakşehir küme düşse, yani eğitim ve deneyim konusunda hakem arkadaşlarımızın biraz daha dikkatli olmasını istiyoruz. Lütfen ama yani şimdi canımız yanıyor. 3 puan, yani ne olursa olsun bir yılın sonuna geliyoruz, emek veriyoruz. Karda, çamurda, Sivas soğuk bir yer. Burada eksi 30 derece idman yapıyoruz hocalarım. O yüzden biraz emeğe saygı, biraz gördüklerinizi çalın. Avar devreye giriyor. Orada penaltıda niye girmiyorsunuz arkadaş? Ya da o sarı kart olayında niye girmiyorsunuz? Avut olayında niye girmiyorsunuz? Ya sadece bize bir avar giriyor. Avarı da kim getirdiyse buraya. Ondan sonra da golümüz iptal oluyor. Ve penaltımız verilmiyor. Avut'tan bir gol yiyoruz. Sonuçta 3-0, işte 1-0, 3 puan gitti. Söyleyecek bir şey yok.
Evet, sorulara geçiyoruz.
Direkt şey.
Öncelikle maça iyi başladığımızı düşünüyorum. Set hücumlarında Sivasspor'un yediği golleri biliyoruz. Çok fazla gol yiyordu. Geçişten atak gol bulmak istiyorlardı. 5-4-1 bekliyorlar. Oyuna iyi başladık dediğim bir pozisyonlarımız da var. Daha sonra biraz erken final atmaya başladık. O da biraz oyunumuzu bozdu. İlk yarı duran toptan bir gol bulduk. Daha sonra ligin ilk yarının sonlarına doğru bir kırmızı kart. İkinci yarı bizim için daha rahat geçti. Yani mutluyuz her şeyden önce. Çünkü bir hedefimiz vardı, Avrupa kupalarına katılmak. Şimdi konferans ligi garanti oldu bizim için. Ama daha büyük bir hedefimiz var. O da haftaya oynayacağımız Trabzonspor maçı ve 3. bitirip Avrupa Ligi'ne kalmak istiyoruz. Her şeyden önce oyunculara çok teşekkür ederim. Geldiğimiz süreci çok sancılıydı. Zor bir dönem geçirdik. Geldiğimizde çok zor maçlar oynadık. Oyuncular inandı. Oyunumuza ikna oldular. İyi mücadele verdik hep beraber ve sonuçta hedeflediğimiz Avrupa Ligi'ne, daha doğrusu konferansa kaldık ve Trabzon'u da alıp Avrupa Ligi'ne gitmek istiyoruz.